Arkadaşlar kanalıma hoşgeldiniz. Bugünkü video konumuzda sizlere en iyi kefir markaları ve tavsiyeleri hakkında bilgiler vereceğiz. Faydalı bir video olacağına inanıyoruz. Kefir içerisindeki yararlı bakteriler sayesinde bağırsak florasını geliştiren ve bağışıklık sistemini güçlendiren en yararlı içeceklerden biridir. İçerisinde yer alan A, B, K, D vitaminleri ve yot, kalsiyum, magnezyum gibi mineraller sayesinde sağlık deposu bir içecek olduğunu söyleyebiliriz. İçeriğindeki vitamin ve mineraller sayesinde kefir cilt, kemik, diş ve kaslar dahil olmak üzere vücudumuzun büyük bir bölümüne fayda sağlıyor. Ancak konu süt ürünleri olduğunda en kaliteli markaları tüketmek önemlidir. Tam da bu yüzden güvenle tercih edebileceğiniz kefir markalarını sizler için araştırdık. Birbirinden farklı aroma ve besin değerleriyle lezzet şöleni sunan en iyi kefir markalarını videomuzdan inceleyebilirsiniz. Eşsiz içerikleri ve sunduğu mucizevi etkiler sayesinde kefir sıkça tercih edilen bir içecektir. Ayran görünümüne sahip olan fermente süt içeceği olan kefiri kaliteli markalar tercih ederek güvenle tüketebilirsiniz. Tam da bu yüzden kolaylıkla tercih yapmanız için sizler için en iyi kefir markalarını araştırdık. Aroma çeşitleri, miktar seçenekleri ve marka hakkında detaylı bilgilere ulaşabileceğiniz en iyi kefir markalarını sizler için bu videoda sıraladık. Şunu unutmayınız ki hazırladığımız video tamamen bizim tercihimize göre oluşturulmuş bir listedir. İşte sizler için en iyi kefir markaları. 1. Sütaş. Sütaş ülkemizin en çok tercih ettiği markalardan biridir. Güvenle tercih edilen Sütaş 1975 yılından bugüne herkesin evine konuk olmayı başarıyor. Sadık Yılmaz tarafından kurulan ve Bursa'dan başlayarak ülkemizin her bölgesine yayılan Sütaş markasına ülkemizdeki her marketten kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Birbirinden lezzetli süt, peynir, yoğurt ve kefir seçenekleriyle vücudunuza sağlık katabileceğiniz bir markadır. Sütaş kefir seçenekleri birçok miktar ve içerik çeşitliliğiyle karşımıza çıkar. Kefir en yararlı içeceklerden biri olsa da tadını sevmeyen birçok kişi vardır. Ancak Sütaş aromalı kefirleriyle herkese kefiri sevdiriyor. Limon, çilek, orman meyveli ve sade birçok kefir seçeneği arasından damak zevkinize en uygun kefiri tercih edebilirsiniz.
Doğal probiyotik kaynaklarından biri olan kefirle vücudunuza sağlık katarken Sütaş markasını güvenle tercih edebilirsiniz. İkinci İçim. İçim süt ve süt ürünleri alanında başarısını kanıtlayan ülkemizin en güvenilir markalarından biridir. Herkesin severek tercih ettiği İçim markası 1998 yılından bugüne hizmet veriyor. Bu sayede sofralarımıza güvenle konuk olan İçim süt, peynir, yoğurt ve kefir gibi birçok yararlı besini bizlere sunuyor. Doğal ve sağlıklı ürünleriyle herkesin severek tercih ettiği İçim markasının birbirinden lezzetli kefir seçenekleri de mevcuttur. İçim kefirler başta sade olmak üzere orman meyveli, karadutlu, çilekli, şeftalili ve ananaslı gibi birçok seçeneğe sahiptir. Herkesin damak tadına uygun seçenekler sunan İçim markası probiyotik deposu kefirleri en lezzetli haliyle sizlere sunuyor. Birçok miktar seçeneği bulunan kefirler arasında seçim yapmak oldukça kolaydır. Türkiye'nin her yerinden kolaylıkla ulaşabileceğiniz İçim kefirler tercih edebileceğiniz en iyi kefirlerden biridir. 3. Altınkılıç. Altınkılıç Anadolu'dan İstanbul'a gelen Mehmet Altınkılıç tarafından kurulan süt ve süt ürünleri markasıdır. 1957 yılından bugüne hizmet veren marka en iyi peynir markalarından biridir. Ege Üniversitesi ve ülkemizin başarılı üniversiteleriyle ortak çalışmalar yürüten marka Nitrifit süt ürünlerine yöneliyor. Kefir denildiğinde akla gelen ilk markalardan biri olan Altınkılıç en doğal ve sağlıklı ürünleriyle hizmet vermeye devam ediyor. Birbirinden lezzetli peynir çeşitleri ve çeşitli kefir seçenekleriyle Altınkılıç'ın en iyi kefir markalarından biri olduğunu söyleyebiliriz. Altınkılıç kefir seçenekleri sade ve aromalı olmak üzere birçok çeşide sahiptir. Kefiri sevmeyenlerin bile severek içeceği çikolatalı, çilekli, orman meyveli ve kayısılı kefirleri bizlere sunuyor. Aynı zamanda laktoz intoleransı olanlara özel olarak üretilen Altınkılıç laktozsuz kefiri tercih edebilir, rahatsız olmadan vücudunuza sağlık katabilirsiniz. Herkesin damak zevkine uygun olarak üretilen bu içecekler Altınkılıç güvencesiyle karşımıza çıkıyor. Türkiye'nin her bölgesinde kolaylıkla bulabileceğiniz Altınkılıç sunduğu lezzet şöleniyle tercih edebileceğiniz en iyi kefir markalarından biridir. 4. Eker. Eker markası 1977 yılından bugüne güvenle hizmet veren ağırlıklı olarak süt ve süt ürünleri üreten bir markadır. Herkesin güvenle tercih ettiği Eker markası Altan Eker tarafından kuruluyor. Birbirinden lezzetli kefir, ayran, süt, yoğurt, peynir, tereyağı ve daha birçok ürün çeşidi sunan Eker markası ülkemizin en çok tercih edilen ve sevilen markalarından biridir. Aynı zamanda doğal probiyotik deposu olan Kefir Eker güvencesiyle birçok seçeneğe sahiptir.
Eker çiftliğinden evlerinize gelen kefirlerin en önemli özelliği ise farklı aroma ve tat seçeneği sunmasıdır. Eker markasının sade çilekli, ananaslı, orman meyveli, şeftali ve kayısılı birçok kefir seçeneği olduğunu görebilirsiniz. Birbirinden eşsiz lezzet deneyimi sunan Eker kefirler aynı zamanda detoks kereviz muz, pancar limon zencefil, yeşil çay elma gibi farklı lezzetler sunuyor. Bu sayede kefir sevmeyenleri bile kendine hayran bırakmayı başarıyor. Doğanın eşsiz besinlerini bir araya getirerek lezzet şöleni oluşturan Eker kefirler güvenle tercih edebileceğiniz en güvenilir kefir markalarından biridir. 5. Activia. Activia probiyotik yoğurtlarıyla ön plana çıkan ve ülkemizde herkesin güvenle tercih ettiği bir markadır. 1987 yılında Fransa'da tanıtılan marka grubu Danone'ye ait bir markadır. Tüm dünyaya güvenle hizmet veren ve herkesin güvenle tercih ettiği Activia sağlıklı kefir içeceği üreterek bağışıklık sisteminize destek oluyor. Aynı zamanda Activia kefirler kefirin tadını sevmeyenlerin bile severek tüketeceği birçok farklı tada sahiptir. İlk olarak probiyotik deposu olan Activia sade kefirleri tercih edebilirsiniz. Activia mürver, yaban mersini, nar, çilek, karadut, keten tohumu gibi besleyici besinleri bir araya getirerek eşsiz lezzetler yaratıyor. Eğer kefirin sade tadını sevmiyorsanız meyveli ve keten tohumlu kefirleri tercih ederek keyifle tüketebilirsiniz. Kefirin faydalarını vücudunuza katarak lezzetle tüketmenizi sağlayan Activia tercih edebileceğiniz en güvenilir kefir markalarından biridir. 6. Pınar. Pınar süt ürünleri alanında ülkemizde en çok tercih edilen markalardan biridir. Süt, yoğurt, meyve suyu, krema, puding ve daha birçok ürün seçeneği bulunan Pınar markası 1973 yılından bugüne güvenle hizmet veriyor. Herkesin severek tükettiği Pınar markasının kefir içecekleri de oldukça çeşitlidir. Bu sayede kefirin faydalarından yararlanabilir ve Pınar kalitesiyle vücudunuza sağlık katabilirsiniz. Pınar kefirleri sade sevenler için büyük boy sade kefir seçeneklerine sahiptir. Aynı zamanda birbirinden lezzetli meyveli kefir seçenekleri de mevcuttur. Bu sayede kefir içmeyi eğlenceli hale getiren Pınar markası orman meyveli ve çilekli kefir seçeneklerini de sizlere sunuyor. Türkiye'nin her bölgesinde kolaylıkla bulabileceğiniz Pınar kefirleri güvenle tüketebilir ve kefirin sunduğu tüm yararları vücudunuza katabilirsiniz. 7. Danone. Danone markası birbirinden lezzetli yoğurt seçenekleriyle herkesin beğenini kazanan bir markadır.
Süt ve süt ürünleri konusunda bir dünya markası olan Danone 1919 yılından bugüne hizmet veriyor. İspanya'da kurulan ve tüm dünyada güvenle tercih edilen Danone markasının çeşitli kefir ürünleri olduğunu da görebilirsiniz. Özellikle çocuklar için eğlenceli ambalajlar yapan Danone çocukların kefiri sevmesini sağlıyor. Çocukların severek kefir tüketmesini sağlayan Danone markası Disney Orman Meyveli, Spiderman Orman Meyveli ve Disney Çilekli gibi birbirinden eğlenceli kefir seçenekleri sunuyor. 8. Sek. Sek 1963 yılından bugüne güvenle tercih edilen süt ve süt ürünleri markalarından biridir. Türkiye'nin güvenle tercih ettiği Sek markası Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'na bağlı olarak kuruluyor. Bu sayede uzun yıllardır lezzetli süt, yoğurt, peynir ürünleriyle sofralarımıza konuk. Kefir içecekleri ise birbirinden lezzetli seçenekler sayesinde herkesin beğenisini topluyor. Sek kefir seçenekleri başta sade olmak üzere çilekli ve orman meyveli gibi farklı lezzetlerle karşımıza çıkıyor. Birbirinden lezzetli kefir seçenekleri arasından damak tadınıza en uygun olanı tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda 250 mililitrelik mini boyutları sayesinde oldukça pratik kefir içecekleri üretilir. Bu sayede yanınızda kolaylıkla sağlık deposu kefirleri taşıyabilir, dilediğiniz yerde içebilirsiniz. Ülkemizin güvenle tercih ettiği Sek birbirinden yararlı meyveli kefir seçenekleriyle en iyi kefir markalarından biridir. 9. Orvital. Orvital ülkemizin ilk organik et ve tavuk markasıdır. 2009 yılından bugüne hizmet veren markanın doğal ve organik ürünleriyle beğeni topladığını görüyoruz. Birbirinden lezzetli besinleri en doğal haliyle bizlere sunan Orvital organik tavuk eti, yumurta, dana eti, şarküteri gibi birçok besini güvenle tüketmemizi sağlıyor. Aynı zamanda makarna, bakliyat, ilik, kemik suyu ve salça gibi besinlere de en doğal haliyle ulaşmanız mümkün. Organik kefir arayanlar için en iyi seçeneklerden biri olan Orvital 1 litre kefir miktarıyla karşımıza çıkıyor. Uzun süre organik kefirleri tüketebilir ve vücudunuza sağlık katabilirsiniz. Doğal ürünleriyle herkesin güvenle tercih ettiği Orvital'in en iyi organik kefir markalarından biri olduğunu söyleyebiliriz. 10. Fropie. Fropie 2013 yılından bugüne hizmet veren ve katkısız ürünler sunan bir markadır. Doğal, katkısız ve lezzetli ürünleriyle ön plana çıkan marka butik kefir üretimiyle başlayan yolculuğuna 2019 yılında Voicewell ile birleştirerek devam ediyor.
Hayat kalitenizi artıran probiyotik besinleri doğal ve lezzetli şekilde sizlere sunan Fropie, çevre güvenliği standartlarına uygun şekilde üretim yapan bir markadır. Glutensiz sağlıklı ve lezzetli atıştırmalıklar sayesinde vücudunuza iyi bakmanızı sağlayan Fropie markası doğal kefir içeceğini de sizlere sunuyor. Kefir seçenekleri arasında yer alan keten tohumlu ve chia tohumlu kefir seçeneklerini deneyebilirsiniz. 2013 yılından bugüne katkısız doğal ürünleriyle beğeni toplamayı başaran Fropie en iyi doğal kefir markalarından biridir. Kefir alırken nelere dikkat etmeliyiz? Raf ömrü ve tarihi. Kefirin raf ömrünü ve son tüketim tarihini kontrol etmelisiniz. Taze ürünler her zaman daha iyidir. İçerik. İçeriği kontrol edin ve katkı maddeleri, koruyucular veya şeker miktarı gibi unsurlara dikkat etmelisiniz. Doğal ve organik kefir tercih edebilirsiniz. Sisteminiz için yararlı bakteri sağlar. Canlı kültür miktarı genellikle ambalajın üzerinde belirtilir. Yağ içeriği. Kefirin yağ içeriğine dikkat etmelisiniz. Tam yağlı, yarı yağlı veya yağsız seçenekler arasından tercihinizi yapabilir, kişisel sağlık ve tercihlerinize bağlı olarak seçiminizi yapabilirsiniz. Pastörizasyon durumu. Bazı kefirler pastörize edilmiş olabilir. Yüksek ısıl işlem görmüş kefirler canlı bakteri açısından daha az etkilidir. Canlı bakteri içeriği için pastörize edilmemiş veya minimal işlem görmüş kefirleri tercih edebilirsiniz. Protein miktarı. Kefirin protein içeriğine de dikkat etmelisiniz. Protein açısından zengin kefirler sindirim sürecinizi destekleyebilir ve tokluk hissinizi artırabilir. Ambalaj. Kefirin ambalajını kontrol edin. Hava geçirmez, sağlam ve hijyenik bir ambalaj tercih etmelisiniz. Ayrıca geri dönüşümlü veya çevre dostu ambalajları tercih etmek çevresel açıdan da faydalı olabilir. Marka ve üretici bilgisi. Güvenilir markaları tercih etmelisiniz ve üretici bilgilerini kontrol etmelisiniz. Güvenilir ve kaliteli ürünler satan markalar genellikle ürünlerinin kalitesini korumaya daha fazla özen gösterirler. Bugünkü videomuzda sizlere en iyi kefir markaları ve tavsiyeleri hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşçakalın.